One place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de gün ortasına yaklaşırken ritim kadar piyasalarda hareketli akıyor. Kripto tarafında bugün Solana konuşuluyor. Blockchain nokta news'te yer alan bir değerlendirmeye göre Solana son geri çekilmenin ardından yeniden güç topluyor ve analistler kısa vadede yüz elli ile yüz altmış dolar bandını hedefleyen bir toparlanmadan söz ediyor. Özellikle ağ üzerindeki işlem hacminin ve geliştirici ilgisinin korunması bu beklentinin temel dayanakları arasında gösteriliyor. Bu tür fiyat tahminlerinde önemli olan sadece grafikler değil, zincir üstü kullanımın devam edip etmediği. Solana tarafında DeFi, N F T ve oyun projelerinin hala aktif olması yatırımcı psikolojisini canlı tutuyor. Yani mesele sadece kaç dolar oldu değil, altyapının çalışmaya devam edip etmediği. Peki sen Solana gibi hızlı toparlanma potansiyeli olan projelerde fiyatı mı daha çok izliyorsun yoksa ağdaki gerçek kullanımı mı? Şimdi bu piyasa temposunu biraz dans pistine taşıyalım. BlockTube nokta T V'de sırada enerjisi yüksek, ritmi bol bir parça var. Sen dinlemeye devam et. Biz burada hem piyasayı hem müziği yakalıyoruz.
From the under.